Delâil-i Hayrat'ı okuyan kaç kere İsmi Azam okuyor, hangi haceti olsa muradı hasıl oluyor. kırk gün geçmeden, kırk kere hatmeden, yani hiç olmaz dediği işler olduruyor Allah-u Teala yaratıyor. E, hacetlerin husulü için, zenginliğin özellikle hasıl olması için, eve rızka bereket gelmesi için, evde ocakta huzurun temini için, çoluk çocuğun ıslahı ve hidayeti ve itaatı için, eşler arasında telif-i kulüp için, kavga, gürültü ve bunalımların efendim izalesi için, işte kocası kötü yola gidenler, içki içenler, onların ıslahı için falan. Yani cinciye, büyücüye, haşa ne işiniz var? Herkes onların kapılarında ya. Ya şu işim bozuk, şu işim düzük. Kardeşim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e yapılacak en faziletli salavat-ı şerife e, Delâilü'l-Hayrât kitabında İmam Cezuli Hazretleri toplamış. beş yüz küsur salavat-ı şerife var. kırk kere hatmedilse zaten bu kırk gün geçmeden, yani iki, çok yavaş okusa bile adam iki buçuk saatte bitirir hatmi günlük. Bir kere oturuşta şart değil ki ne? Müsait olmadığın gün okuyamazsın. Öbür gün iki tane okursun mesela, hani tatil günü falan, yine kırk gün geçmeden kırkı bitirirsin. Her gün bir tane şartı yok. kırk gün geçmeden kırkı bitirirsin. Yani hani kırk bir Yasin şeyi gibi, virdi gibi, burada da bir kırk delail hatmi var. Bunu yaptığın zaman Allah'ın izniyle bu salavat-ı şerifin berekatı, dünya kadar hadis-i şerif var ya. Kimin bir işi zora girerse, kimin rızkı dar gelirse, kimin haceti muradı Allah'tan hasıl olursa bana çok salavat okusun. Zaten bunun kırk hatminde e, iki yüz bir ismi de başında e, okuduğunu düşünürsen, oho yedi yüz küsur e, salavat-ı şerifi oluyor bir keresinde. Çarp onu efendim şeyle kırkla beraber. Dört kere yediğimiz, yani otuz bine yakın salavat-ı şerifi oluyor. Sen ne diyorsun ya? Onun için çok büyük rakam yani. Bu itibarla e, Delâilü'l-Hayrât elden düşürülmemeli. Bütün e, büyücülerden, hacılardan, hocalardan daha faziletlidir ve daha tesirlidir ve daha süratli icabetlidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e okunan salavat-ı şerife. Allahümme salli aleyhi ve sellem Muhammedin ve aleyhi ve sellem. Bu denenmiş. Bütün sahabeden başlamış bu süreç. Bütün ümmetin evliyası bundan amel etmiş.